Sure that we get out of trouble. And that has to happen next week against Ümraniye at home. It's a must-win game for us, and we look forward to this match. Work hard together, stick together, keep your head up. Congratulations to Gala for their win today, and wish them good luck in the rest of the season. It will be tough also with the fight with Fener. So good luck to them, and we have to look at ourselves. Thank you.
Evet, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Sonuçları alamıyoruz. Bu müthiş stat, müthiş atmosfere puan ve puanlar çıkarmak için gelmiştik. Sakatlıklarımız var, eksikliklerimiz var. Bunu mazeret olarak söylemiyorum. Bu bir gerçek. Oyuncuların bugün %100'ünü, belki daha fazlasını verdi ve vermesi de gerekiyordu bu kazanımları sağlamak için. İlk yarıya bakacak olursak Sam Larsson direğe takılan pozisyonu var. Birkaç tane de daha cılız hatamız var. Bu fırsatları gole çevirebilseydik belki önde girecektik. Galatasaray'ın da birkaç fırsatı var. Ancak kalemizde yeni oyuncu transferimiz Helton harikalar yarattı diyebilirim. Ve onun da müthiş performansıyla 0-0'la girilen bir soyunma odası vardı. 0-0'la girdiğinizde ilk 45 dakika sonunda maça hala ortaksınızdır ve maçta kalmışsınızdır. Bizim de amacımız buydu. İkinci yarıya başladık. Orta problemimiz var bizim uzun zamandan beri süre gelen. Bu ortayı önce kestirmemek lazım, sonra vurdurmamak lazım. Biz maalesef ki ikisine de müsaade ettik ve 1-0 rakip öne geçti. 1-0'dan sonra buna rağmen vazgeçmeyen, yılmayan ve savaşmaya devam eden Antalyaspor vardı. Ve Güray'ın harika ortasında Luis'in kafasıyla 1-1 yine maça ortak olduk. Tam bu sevinci yaşarken birkaç dakika geçmedi ki ikinci gol yine birinci golün aynısı, kopyası gibi yine kestirilmemesi gereken bir orta ve vurdurulmaması gereken şutlarda kalemizde ikinci gole engel olamadık. Maçın son anlarında yine birkaç tane fırsat var. Şoya, Sinan olsun. Onları değerlendiremedik. Galatasaray'da tabii ikinci golden sonra birkaç gol girişiminde bulundu. Onlar da gol atabilirdi. Ancak sonuç olarak 2-1 yenildik. Bir başka problemden de bahsetmek istiyorum. Kırmızı kart problemi. Bu kadar, bu seviye, bu kadar tecrübeli oyuncuların bu şekilde kırmızı kart, basit kırmızı kart görmemeleri lazım. Onlara bu konuda tavsiyelerde veya tenkitlerde bulunmak bile gereksiz. Çünkü onlar bunun bilincinde olması gerektiğini düşünüyorum. Ki Luis 9 numara santrafor pozisyonunda oynattığımız oyuncu önümüzdeki çok kritik bir Ümraniye maçında olmayacak. Haji Wright de bildiğiniz gibi sakat. Yani 9 numarada şu anda alternatif yaratmak durumundayız kadro içinden. Yeni transferimiz Erdal Rakip geldi orta sahaya. Onu da son dönem Maçın son anlarında oyunu aldık ve iyi maç çıkardığını düşünüyorum. İyi bir performans sergiledi. Geriye kalan 18 maçımız var. Bu durumdan çıkmak için çıkacağımıza inancım ve güvenim tam takımıma. Ancak bunları sonuca ve skora dönüştürmemiz gerekiyor en kısa zamanda. Buradan bu stat'tan başımız dik ayrılıyoruz. Galatasaray'ı tebrik ediyorum ve sezon sonuna kadar görülen o ki Fenerbahçe olan bir şampiyonluk mücadelesi yarışı olacak. Onlara da başarılar diliyorum. Teşekkürler.
React, and that will happen. I'm quite sure.
Evet, gollerimizin %50'sini neredeyse kendisine yazabiliriz bu sezona attığımız. O yüzden takımın çok çok önemli bir parçası. Antalyaspor'dan transfer durumu varsa bu da iyi performansından dolayı kendisine gelen tekliflerdir. Tabii o gittiği durumda yeni santrafor almak durumundayız. Biz de bu arayışa gireceğiz. Ancak biz de çok söylenti duyuyoruz. Herhangi bir resmi açıklama yok. Resmi açıklama olana kadar Haji Wright Antalyaspor futbolcusudur ve bizim için savaşmaya mecburdur. Biz de mücadele etmek durumundadır. Resmi açıklama olana kadar kendi oyuncum gibi konuşmak tercih ediyorum Haji Wright'tan.
Başka soru var mı?
We'll be back on winning track soon.
Evet, açıklaması çok zor bir durum. Belki geçen seneden farklı olarak soyunma odasında bazı değişiklikler oldu. Oyuncu grubunda bazı değişiklikler oldu. Ancak bu tabii arkanıza aldığınız rüzgarla da alakalı. Geçen sene birkaç galibiyet ard arda aldığımız galibiyetler bize bu muhteşem serinin kapılarını ardına kadar aralamıştı. Ancak burada tabii futbolda geçen maçlarda bahsettiğimiz bazı futbol anları, detaylar vardır ve biz bu detayları maalesef neticeye, skora yansıtamadık. Kadro değişti. O yüzden ben geçen seneyle kıyaslamayı çok doğru bulmuyorum ve haftalardır oyuncularımıza bir galibiyetin aslında birçok şeye ilaç gibi geleceğini, birçok şeyi değiştireceğini iletiyoruz. Ancak o galibiyet maalesef gelmiyor. Örnek verecek olursak Fenerbahçe maçını kaybetme şeklimiz, detaylara girmeden bakabilirsiniz. Son iki maçta aldığımız beraberlikler aslında bunun bir habercisi, ancak o bir adımı atamıyoruz. O galibiyeti maalesef alamıyoruz. İnanmak gerek kazanmak için, biz de inanmaya devam ediyoruz.
Başka soru?
Teşekkürler.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Cheers coach.